Ya eczacı hanım, siz misiniz eczacı?
Merhaba.
Evet, buyurun.
Yani nerede kaldınız kusura bakmayın ama 7 dakika 3 saniyedir sizi bekliyorum.
Müdürlüğünden mi geliyorsunuz?
Denetim mi?
Ya eczacısınız değil mi?
Evet, bu da eşim.
Evet.
Memnun oldum. Lütfen eczanenizi açar mısınız? Rica ediyorum.
Tabii ya, buyurun.
Aa, buyurun.
Buyurun buyurun. Ya çok sinirlisiniz beyefendi siz.
Yani nasıl sinirli olmam?
Buyurun.
Buyurun içeri lütfen.
Hoş geldiniz, buyurun.
Evet. Telefon gelince kahvaltı yapıyorduk, pazar kahvaltısı. Telaşlandık ne olmuş diye. Yani denetim mi?
Ya, Sağlık Müdürlüğü'nden mi geliyorsunuz? Bir şey mi var? Niye bu kadar telaşlısınız? Bizi ne için aradınız?
Efendim yani bir yazı yayınlandı. Siz de biliyorsunuz değil mi?
Evet. Hangi yazı?
Yani her 35 eczaneden bir tanesi nöbetçi olacak. Buraya kadar gelirken tam 34 tane eczane geçtim. Hepsi kapalı. Burası 35. Açmak zorundasın. Nöbetçisiniz siz bugün.
Ama biz nöbetçi değiliz.
Olmak zorundasınız. Siz bilmiyorsunuz, tamam mı? Yani o yazıdan daha önemli olamaz.
35. eczane olabiliriz. Ama beyefendi biz 35.
Aa.
olabiliriz ama nöbetçi değiliz.
Siz bir de pazar günü kahvaltı yapıyorsunuz utanmadan, öyle mi?
Tabii.
Yani ne diyorum, 35. eczane burası. Nöbetçisiniz siz. O kadar.
Ya size göre öyle
Ben...
Allah Allah.
olabilirdi ama yani açmak zorunda değilim. Ben telaşlandım nedir?
Hayır, hayır efendim, siz bilmiyorsunuz. Yazı öyle yayınlandı. 35 eczaneden bir tanesi burası işte. Nöbetçisiniz. Ben ilaç almak istiyorum lütfen.
Ya yasalara aykırı.
Geçer misiniz? Hayır efendim, aykırı falan değil. Yazı çıktı. Lütfen karşıya geçer misiniz? İlaç alacağım ben.
Benim eczanem nöbetçi değil.
Peki telefonu nereden buldunuz beyefendi?
Efendim? Eczacı odasını aradım. Yetkililerden telefonunuzu aldım efendim.
Allah Allah.
35. eczane burası.
Aslında satış yapmamız biliyorsunuz yasak. Nöbetçi değiliz, yasaktır. Ama ne istiyorsunuz? Buraya kadar gelmişiz. Madem gelmişiz ne istiyorsunuz? Buyurun.
Gripin istiyorum.
Gripin. Gripin için mi geldi?
Evet. Bir tane gripin, evet.
Ah, buyur. 14 lira.
Ne? Gripin.
Evet.
14.
Tabii.
Nöbetçi olduğunuz için fiyat böyle.
Zam geldi. Yeni zamlar geldi.
Bırakın Allah aşkına. Ne zammı ya? Almıyorum. Almıyorum.
Alma daha rahat.
14 lira gripin. P. Almıyorum.